Sayın Valim, saygıdeğer misafirler, değerli katılımcılar, Kabotaj Bayramı yüzme etkinliğinde şu anda seyretmekte olduğunuz sporcularımız. Diyoruz ve tüm yarışmacılarımızı alana geri davet ediyoruz. Tebrikler. Istirham ediyoruz. Bir ediyoruz. Yüksek alkışlarınız onun için gelsin lütfen.
Bu İstiklal Harbi'nin kahramanları sayesindedir. İşte bir Temmuz'da biz bunu kutluyoruz. Bugün Türk turizmi altmış milyar doların kıyısında, İnşallah otuz bir Aralık itibariyle altmış milyar dolarlık turizm gelirine ulaşacağız. Türk ihracatı iki yüz elli milyar doları geçti. Ve bu iki önemli rakamın da ana unsuru denizlerimiz. Çünkü ihracatı da denizlerinizle yapıyorsunuz. Çünkü nakliyeyi büyük oranda denizlerle sağlıyorsunuz. Turizm de tabii ki denizle büyük oranda gerçekleşiyor. Ve bu denizler bugün bizimse bir Temmuz Kabotaj Bayramı'nda kutladığımız değerler sayesindedir. Milli mücadele İstiklal Harbi sayesindedir. İstiklal Harbi'nin o kahraman nesli Gazi Mustafa Kemal Atatürk sayesindedir. Hepsini rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Ve lütfen gençlerimize, evlatlarımıza bir Temmuz'u iyi anlatalım. bir Temmuz bir milli mücadele destanıdır. Bunu çok iyi anlatalım.